Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuzenim ile takas yapacağız. O zaman kanalıma abone olup like attıysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, attım takası. Bu arada arkadaşlar bu yanımda olmadığı için sesi gelmeyecek. Evet. Mantikor veriyor. Ne versem? 3 tane karibim oldu. Ne vereyim? Bunu versem ne verir? Acaba? Ya da Joker versem. Ama başka istiyorum. Farklı bir sadık dost istiyorum. Hayır. Alsam mı acaba? Kremamı severim. Bakalım, ona göre alacağım. Ama ben Krom Uzaylı Blob'u da binek yapacağım ya, o yüzden. Lazım bana. Farklı. En iyisi ben değiştireyim. Ona şey vereceğim. <clears throat> Sonra... <gasps> Joker. Bu olur mu? Ay. Hayır. Hayır. Karibu. Bunu versem ne verir? Ya bu ne? Bunu vereyim. Yok, ben bunu vermem bunu. Dur. Bunu verirsem ne verir? Takasın süresi doldu.
Ben Sorti X'i vereceğim Buse'ye. Ne verecek? Binek pet. Ben binek pet severim. Bence olur. Ben binek pet seviyorum. Ben de çok binek pet olmadığı için binek geyik aldım. Dans dediğim. Atıyorum yine takas isteği. <clears throat> Şimdi ne versem? Arkadaşlar bu arada bu videonun da böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atın. Ben oradan anlıyorum istendiğini. Ne vermişti? Ateş ejderhası veririm. Olur. <clears throat> Olur. Mavi kirpi. Mavi kirpi aldım. Bence güzel. Tekrar atıyorum. Şimdi ben koyayım bu sefer. Kar baykuşu vereyim. <clears throat> Olur. Ben de bol sultan papağanı var ama alayım. Olur. <clears throat> Evet, 5. seviye sultan papağanı aldım. Zaten ben binek yapacağım ya. Hani lazım bana o yüzden 5. seviye. Ne vereyim? <clears throat> Karibu vereyim. Bende var mıydı? Bakayım bir. Yokmuş. O zaman alıyorum. Tamam, alacağım.
Bilmiyorum. Hadi. Ay tipe bakın arkadaşlar, çok tatlı. Umarım verir. Lütfen. Lütfen. Verecek mi? Arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Aa, bunun da kalp mi var? Kalp gibi bir şey var. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Attım. Ne vereyim? Renkli kedi ama vermem çünkü bu en sevdiğim pet. Kremamdan sonraki en sevdiğim pet Karibu. Olur. Ya bende bir sürü var. 3 tane falan var. Binek yapacağım. Kırmızı blob versem ne verir? Bakalım. Ya bu ne ya? Of. Bunu vereyim. Ne verecek? Beni yiyor. Yok, bunu da istemiyorum ya. Olur. Olur. Ya. Olur. Geri alayım. Ve ateş ejderhamı geri aldım. Bu takasta. Evet. Şimdi bu arada bu evi alıyorlar mı? Bunları alanlar. Bende yok ama çok yaklaşmış bu arada bunları. Bunların alanlar çok şanslı bence. Çünkü çok güzel şeyler. Devam edelim.
Devam edelim. Buse kabul etsin. Tamam Buse hadi ya. Aa, videomuzun konusu kuzenimle takas. Hadi Buse. Evet. Şimdi koysun, ona göre ben de koyayım. Hatta bu sefer ben koyayım. Bakımlı köpek vereceğim bebek. Bakalım ne verecek. Karibu. Karibu'ya bakımlı köpek vermem. Zaten bir tane var. O da bebek. Bunu versem ne verir acaba? Ya hayır. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.